Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doodle çizimleriyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz çiçekler. Bu videomda neredeyse herkesin tanıdığı bazı çiçekleri çizeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Bu videomu neredeyse gerçek zamanlı olarak çektim. Yani hızlandırmadan sizlere sunmak istedim. Siz de benimle birlikte daha iyi çizimler yapabilirsiniz. Hızlandırdığım zaman bazen kaçırdığınız yerler olabiliyor. Böyle geri dönüşler aldım. O yüzden ben de videoyu hızlandırmıyorum. Çizimlerime en çok bilinen çiçeklerimizden biri olan papatya ile başlıyorum. Çiçekleri küçük boyutlu çizdiğim için ince uçlu bir kalem kullanmak istedim. Artline'ın bir numaralı kalemini kullanıyorum. Sizde daha ince uçlu bir kalem varsa onu da kullanabilirsiniz. Daha da güzel görünecektir. Çiçeğin yapraklarını olabildiğince birbirine yakın olarak çizmeye çalışıyorum. Tabii ki her biri birbirine benzemeyebilir. Bunlar hiç problem değil. Zaten doğada da çiçeklerin bu şekilde birebir olmuyor yaprakları biliyorsunuz. O yüzden dert etmeyin. Sırada lavanta bitkisi var. Lavanta bitkisini çizerken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Burada çiçekleri birbirinden birazcık daha uzak uzak çiziyoruz. Ee, bunu daha önce dikkat etmemiştim. Ben de çizmeden önce araştırdığımda fark ettim. Her bir boğuma iki üç yaprak sığdırabilirsiniz. Yaprakları biraz e, uzun uzun. Her biri birbirinin aynısı değil yine. Kimisi daha köşeli, kimisi daha oval. Siz de yine bu şekilde çizebilirsiniz.
Sırada gelincik bitkisi var. Gelincik çiçeği gerçekten çok zarif. Onun, e, o zarifliğini çizerek göstermek gerçekten biraz zor. Öncelikle ortaya bir tane, e, geniş yaprak çiziyorum. Etrafına onlarla çakışan, e, iki küçük yaprak daha çiziyorum. Siz de bu şekilde çizebilirsiniz. Sırada lale bitkisi var. Birçoğumuzun yakından tanıdığı lale bitkisini çizerken yine ortasına bir yaprak çiziyorum ve kenarlarına arkaya doğru gidiyormuş gibi azıcık daralan iki yaprak daha çizip, e, en arka kısımlarından da arka tarafının üst uçları görünecekmiş şekilde çiziyorum. Biraz anlatması zor. O yüzden, e, izleyerek daha iyi anlay-, anlarsınız. Diğer bitkim ise anemon çiçeği. Bir diğer adıyla araştırdım. E, taçlı dağ lalesi olarak da geçiyor. Ortalama dört beş yaprağı var. E, birazcık köşeli yaprakları var ve ortasında, e, polen kısımları, e, birazcık belirgin. Sıradaki çizimim ise lotus çiçeği. Dışarıdan bakınca zormuş gibi görünse bile benim çizdiğim şekilde adım adım çizerseniz çok kolay sonuca ulaşabilirsiniz. Ben lotus çiçeğini çok beğeniyorum. Buraya da çizmek istedim. Umarım çizimlerim işinize yarar. Bunun gibi birçok doodle çizimleri yapıyorum. Takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.